Poligun Atış Kulübü'nün akademi serisinde bu defa bir Türk girişimciyi anlatacağız. Bu çoğu kişinin bildiği Enver Paşa'nın kardeşi Nuri Killigil. Nuri Killigil silah işine girmeden önce aslında askeri geçmişi de vardı. Kendini ilk gösterdiği yer Kafkas cephesiydi. O zamanlar Azerbaycan'da Rus ve Ermenilerin işgali sırasında birçok insan katlediliyordu ve buna karşılık Kafkas İslam Ordusu altında toplama bir orduya komuta etti. Bu ordu Bakü'de gönderilmiş İngiliz birliklerini oradan çıkararak Bakü'nün kurtarılmasını sağladı ve burada Nuri Killigil ilk başarısını gösterdi. Bu başarısının ardından Suriye'deki Liman von Sanders komutasındaki orduya da karşı gönderildi ama burada bir Nablus adı verilen hezimete uğradı. Bu hezimetin sonrasında Mondros Mütarekesi imzalanınca Nuri Killigil ülkeyi terk etti. Kurtuluş Savaşı dönemlerinde de Erzurum'da bazı fabrikalarda işlevsiz silahları işlevli hale getirdi. Orada çeşitli askeri ekipmanlar üretti ve bu şekilde Türk ordusuna verdiği bu desteklerden dolayı 1929 yılında kendisine İstiklal Madalyası verildi. Savaştan sonra Türkiye'ye gelen Nuri Killigil, kok kömür üretimi yapan bir şirketi satın alarak fabrikasını metal eşya üreten bir fabrika haline dönüştürdü. Burada askeri mataralar, maskeler, silah aksesuarları ve tabanca üretmeye de başladı. Bunun yanında top mermileri, uçak mermileri ve mayın üretimine de girdi. Nuri Killigil'i genelde en çok ürettiği tabanca ile tanırız. Bu tabanca aslında iki seri halinde yapıldı. Biri 9.17 çapında mühimmat atan seri üretimdeki modeli, bir de ekstradan özel üretim yapılan 9.19 çapındaki mühimmatı atabilen silahıydı. Sistemi çoğunuzun bileceği yüzüklü Browning'in sistemi neredeyse aynı. Gizli bir horoz sistemi var. Tek hareketli silah ama patentleri aynı dönemde alındığı için kopya mı değil mi bilemiyoruz. Çünkü neredeyse birebir aynı dönemde bunun patenti alınıyor. Ve bu silah Polonya'da dünyanın en iyi silahlarından biri seçildi. Ve bunun üzerine Nuri Killigil işi ilerletmeye çalıştı ama günün şartları bu üretimi daha fazla yapmasına engel oluyordu. Tabancanın çizimini ve tasarımını tamamen Nuri Killigil kendi yapmıştı. İtalyan üreticisi Bernardelli bu sistemi, mekanizmayı o kadar çok beğendi ki bunu direkt kopyalayıp 1980'lere kadar kendi silahlarında bunu kullandı. Halihazırda işleyen fabrikasını 2 Mart 1949'da Sütlüce'ye taşıyor ve bu fabrikada bir yangın ortaya çıkıyor. Yangın sırasında Nuri Killigil alevlerin mühimmat depolarına doğru sirayet etmemesi için fabrikaya giriyor ve o sırada üçüncü bir büyük patlama oluyor ve Nuri Killigil maalesef bu patlamada hayatını kaybediyor ve cesedi bile bulunamıyor. Cenazesi boş bir tabutla Edirne Kapı Şehitliği'nde yapılıyor, şu an hala orada. Bunun yanında kişiliği de harika bir olan Nuri Killigil ile ilgili yazar Caner Akkurt'un verdiği bir röportajda Nuri Killigil'in işçilerin maaşının gününde ödenmesi, hatta o zor savaştan çıkmış ülkenin bozuk ekonomisinde bile işçilerin maaşını ödeyebilmesi için çektiği kredilerden, gerekirse kendi kazancından feragat edip işçilerine dağıttığından bahseder. Maalesef Yine Türkiye'de bir girişimin bu şekilde sonlandığını görüyoruz. Çünkü o dönemde bu silahı aslında ilk kendi sınırlı sayıda üretiyor. Ama Türk ordusuna desteği arttığı için bu silahın desteğini de ve işlevselliğini gördükleri için daha çok üretmek istiyor. Ama maalesef o dönemin şartları tabancayı ürettirmese de bunun yanındaki uçak savar mermileri, mayınlar ve diğer mühimmatları yapmasına engel olmuyor. Bu bölümde Türk efsanelerinden Nuri Killigil'i size anlattık. Bir sonraki bölümde yine bir efsaneyi size anlatacağız. Tanımak istediğiniz, hakkında bilgi öğrenmek istediğiniz kişiler varsa yorumlara yazın, biliyorsunuz. Bir sonraki videoya siz bile karar verirsiniz. Yorumlarınızı önemsiyoruz. Poligun Atış Kulübü'nden hepinize selamlar. Kendinize iyi bakın.